Ne saldırıyorlar oltaya?
Ha.
Aa ördeklere bakın ördekler de geldi.
At oraya. Oğlum burayı kenara atma.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Koy buraya. Tamam hemen suyun içine su doldur çabuk.
İlk balık Ahmet abiden.
Bakayım Ahmet abi.
Mutluluğu.
Tuttum lan geliyorlar.
Lan çakı almadık yanımıza ya.
Babacığım.
Hı.
Merhaba de. Video çekiyorum.
Yakalayacağım dur dur.
Sepetli değil.
Çok güzel.
Getir bakalım ekmek verin bakalım. Hadi bakın size ekmek getirin bakın. Ha.
İyi de onlar yenmez ki.
Ya bana da
Tutayım mı bir kere?
E, tut, tut.
Oha şunu kim tuttu bu kadar büyük?
Hazır mıyız?
Ayşe abla beni çeksene video.
Hadi. Hadi getir oğlum.
Evet Yahyacığım.
Aynen. İleri at onu.
Geliyor hadi iki tane.
Aa, bir tane daha tutmuşum de.
Evet.
Allah iki yüzü düştü ha. Ciddi söylüyorum düştü. Ulan sen hayır edersin ya.
Hmm.
Evet.
Bana verin, bana verin.
Kim topluyor bu minnakları? Kim topluyor?
Bana verin, onu bana verin.
Ebekir gel buraya.
Git bakalım git bir de kovayı çek bakayım ne kadar balık olmuş.
Ay, ay. Hamza, bana ver, Hamza, Hamza, bana ver.
Dolmuş mu kova?
Hamza iki yerden şöyle tutuyor.
Bekle ben. Ay, ay. Hamza çok güzel değil mi?
Bir sürü balığımız oldu.
Gel buraya Bekir.
Al, tutacağım mı Ebu Bekir?
Gel.
Tutacağım mı?
Hayır.
Ha, tamam tutmayacağım. Ver ver bakalım.
Evet.
Ben tutayım, ben
Kerem nasıl balık tutmak?
Keramet abi
tutacağım.
Çok güzel.
yapamadık biz ya. At yamağında çekiyor namus.
Yani çekiyorlar.
Dur.
Toplamıyorsan öyle balık mı tutuyor?
Çekil.
Allah Allah mantar aşağı.
Mantarı aşağı sal biraz.
Çok şey çok şey.
Şimdi çek çek.
Ahmet abi aldı aldı.
Ahmet abi çek. Ah be.
Baba bak azıcık şey yap.
Şey mantarı ta şeye kadar
Azıcık salın.
Aynen azıcık sal.
Mantar e, suya değsin.
Ben alacağım, ben alacağım.
Ahmet getir şunu.
Ben alacağım. Onu da ben atayım,
Ahmet bana gel.
Gel.
onu da ben atayım.
Ahmet kaldır ha misinadan tut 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 tut.
Sen bak da gel.
Gel yanıma gel.
Ya yine zaten karışmış.
Ben atayım, ben atayım onu.
Ben anlayamadım bunu da.
Gel yanıma gel bak.
Ben atayım onu, ben atayım. Ben atayım
Evet.
Baksana şurada karışmış değil mi?
mı?
Peki.
Kerem atsın Kerem.
Peki karışmış baksana.
Aa,
He he.
Yahya.
Çok rüzgar çıktı gelmiyor. Şey.
Dur yavaş.
Ben çıkarayım o zaman. Hamsi hamsi hamsi.
Sana ben atayım tamam mı?
Burada babalar.
Bunu da keselim bak iyi oluyormuş abi kesilmiş tamam.
Aga be.
Burada çocukları.
Aga te. Bekle. Ben açarım. O ekmeği bitireyim mi? Dur dur.
Değil o değil değil. Yakalamış.
Atıyorum.
Evet babacığım.
Dolaştırmışız.
Sevap pointleri kazanıyorsun çocukları eğlendirerek.
Yani balıkları yakalarken günaha giriyoruz mu onu bilmiyorum. Yavru balıkları.
Yahya Bey.
Ben sadece elime tutsam
Asıl solucan olsa var ya solucan hiç çıkmaz Hüseyin.
Ahmet Hamza. Merhaba.
Merhaba.
Şurada bak böyle solucan var mı?
Babalar ve çocukları.
Atıyorum. Baba atıyorum tekrar.
Balık yakalıyoruz.
Evet.
Ama bak hiç yapmana gerek yok. Şöyle sallandır zaten şunları düşüyor.
Ya.
Bak orada bir tane ölü var bak.
Sallama.
Benimkini yemişler. Takar mısın Hüseyin abi?
Baba onu kerime tak. Benimkinde var ya hani bir tane.
Bunlar da küçük balık yakalamaya çalışıyorlar burada.
Ben buradan
Aynen.
Bana bakın bakayım bir. Bana bakın.
Çık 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 çık.
Video.
Ebu Bekir.
Ebu Bekir bak. Kameraya bak kız.
Ben yakalayamadım.
Hüseyin abi. Rüzgar bak gelmiş bu tarafa.
Hiç bakmıyor ki.
Yemişler.
Lan nereye yediler onu?
Harbi ne ara yediler ya?
Basket at.
Tamam mısır takma mısır takma.
O hani 3-4 tane olunca şey oluyor ya.
Hayır hayır.
Baba ekmek lazım bana.
Hani CapCut'in hazır programları var ya. Gene öyle bir tane yaparız paylaşırız.
Hı hı.
Short mort
Ya el salla.
Dikkat et. Eline bakayım kanka
İbrahim hadi oğlum sen de hassas gene. At bakalım.
Bırak artık balıkları.
Evet, evet Ebubekir bırak baba bak.
Ebu Bekir sayesinde balık.
Öldürecek balıkları. Bir daha açma tamam mı?
Zaten.
Bak bir daha açma.
Diğer duruyor.
Çektik mi?
Hı hı.
Balya bak balya balya balya.
Baba elinin üstüne baba dikkat et.
Ululululu. Bir şey olmaz ya.
Atayım mı?
Al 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 götür. Al götür al. Al al al.
Ebu Bekir al al.
Çocuklar çok tatlı ya.
Kocaman yani.
Oltalar.
Yiyemiyor adam suya.
Ben koyacak. Ya.
Uuu, balya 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 Lan
Oho! Çok iyi.
Ben çıkartayım bir tane.
balıklara bak lan balıklara bak. Al çıkar kızım hepsini al.
Bu var ya tam videodayken denk geldi bir de.
Vay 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 vay.
İlk defa. Yavaş ablam.
Alabilirsin.
Al Ebekir Ebekir al getir.
Hadi götür.
Ha ha al getir git.
Balık kaldı.
Al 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 getir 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 koş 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 çok sıkma.
Şapşal ya. Koş koş.
Sonra ben de
Ah.
Baba yutmuş galiba.
Ters ters. İyice kurtar önüne.
He. Helal kız.
Öğrendi o öğrendi.
Oha!
Yavaşça yatır ve tetikte bekle.
Büyükler de Ebu Bekir sayesinde ölmüş, ölüyor olabilir.
Geldiler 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 ve gittiler.
Ve görüşürüz. Çek.
Yatır kaldır.
Kerem çek.
Yatır.
Yok mısır yemişler bak.
Ya
ya.
Orada da gelmedi ama baba.
ya.
Çok yumuş ver ya. Ahmet. Bırak çocukları oynat. Allah Allah. Koca balığı ne yapacaksın? Çocuk oyna diyoruz.
Senin yüzünden öldüler.
Vay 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 vay.
Oo bayağı büyük. Açayım onu da.
Ulan ne lan sazan mı lan?
Ay.
Sonra ben atayım. Açtık kovayı sonra. Ya bana ver. Abla abla bana ver.
Ebu Bekir çıkarabilsem ben.
İşte bu ha.
Gönder onları.
Ama bak
Bak şimdi süper balık tutman lazım.
Tuğba ablama.
Anan yüzü.
Allah Allah.
Yiyorlar ama baba bak çok
Kerem bu son. Gidiyor.
Ya baba üf.
Küçük küçük at böyle. Al.
Gel pis pis.
Buradan mı tutacağız
Zıplar.
Getir getir.
Hadi ya. Hayır hayır küçük yaptım.
Ama çok iyi gözüküyor şeyleri.
Şimdi o sırayla.
Ama Fikri ablam çok az şey yaptı.
Hemen değer değmez. Dur oğlum tamam. Şu taraftan geç.
Hemen birbirlerine dövecekler. Alabilirsin benimki de. Bu bozuk mu?
Yo yo onlar öyle olur. Kilitli şu an.
Ya ya abim, e, bu bozuk da herhalde.
Fırlatacağız da.
Keramettin abi.
Nasıl böyle atıyor büyütüyoruz bunu?
Şu simitleri.
Öyle olmaz öyle olmaz.
Dur dur oğlum öyle atılmaz öyle atılmaz ha. Bu benim kamp için aldığım bıçağım.
Benim bıçağım nerede? Bagaja koysana. Keramettin bu kanatları bir kurtağı atacaksın ha. Bunları at.
İkimizinkiler mi?
Hı.
Çünkü biz de paylaşacağız.
Yandı işte ya.
Ev elektriklerinde de mi aynı var?
Değil. Onlar da hemen tık alır. Bu led lambalarda özellik artıdan sadece takılır.
Zaten şimdi.